Ateş! Neredesin? Kaç kere aradım seni biliyor musun? Çabuk biriyle konuşman gerekiyor, gel. Mahir Bey, Ateş Hekimoğlu'nu zaten tanıyorsunuz. Ben sizi burada yalnız bırakayım, rahat rahat konuşun, olur mu? Ateş Hocam buyurun.
Bakıyorum da layığını bulmuşsun. Seni dava etmek istemiyorum.
İyi.
Ağzını burnunu kırmak istiyorum.
Kötü.
Nedenini de söyleyeyim. Sen bir zorbasın. Ve zorbalar daha güçlü biriyle karşılaşana kadar geri adım atmazlar.
Ama özür dilersem kabul edeceksin.
Evet.
Ha? Çok samimi gelmedi bana.
Samimiyet istemiyorum. Karşımda küçük düşmeni istiyorum. Bunu zorla yapmanı istiyorum. Bir sonraki hastaya pislik gibi davranmadan önce aklına bu an gelsin istiyorum.
Bak ne olacak ben sana anlatayım. Ne olacak biliyor musun? Sen gideceksin kahvedeki arkadaşlarına anlatacaksın. Bu hastanedeki pislik doktoru mahvettim. Altına etti diyeceksin. Ben de gideceğim İpek'e anlatacağım. Çok fena yaptı beni. Küçük düşürdü. Altıma ettim diyeceğim. Yani ikimiz de yalan söyleyeceğiz. Mevzu bu. Özür dilemeyeceğim. Bir dahaki sefer o dijital termometreler var ya. Onlarla ölçeceğim ateşini.
Termometreyi geri getirdin. Zahmet etmeseydin.
Zahmet edip dosyama adam gibi baksaydın polis olduğumu bilirdin. Hız sınırının altmış olduğu yolda seksenle gidiyordum.
Tamam. Bırak şimdi. Hızla mızla alakası yok bunun.
Ehliyet ruhsat lütfen.
Yok. Yok. Sığmıyor ceketime.
Yazık oldu. Keşke sığdırabilseydim.
Ne yapıyorsun? Ateşini ölçtüm diye ceza mı yazıyorsun bana?
Sen beni muayene ederken böyle leblebi gibi hap atıyordun. Ee, bağımlı mısın sen? Var mı öyle bir şey? Sürekli kullanıyor musun bu hapları? Şu an yanında da var mı? Bakayım. Göz bebeklerin büyümüş. Uyuşturucu etkisi altında gibisin sanki. Lütfen arkanızı dönün, ellerinizi başınızın üstüne koyun.
Ne oluyor böyle kibar kibar söyleyince yapıyor mu insanlar?
Bilmem, bakalım. Bunlar... Reçeten var mı senin bunlar için?
Sence hastanede çalışan bir engelliyim var mıdır sence reçetem?
Bilmem. Senin gibi narsist bir ukala dümbeleyi bunlar için sanmıyorum zahmet edip almamıştır. Uyuşturucu bulundurmaktan tutuklusun. Susma hakkın var. Belki hayatta bir kez olsun bu haktan faydalanmak istersin.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.